Evet, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün İzmir, Gaziemir'de şöyle esnaf mutfağa geldim. Burada güzel bir pideli paça yiyeceğiz arkadaşlar. Bütün detayları size en ince ayrıntısına kadar göstereceğim. Hadi başlayalım. Yiğit kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Şükür abi, teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi geldik yanınıza pideli paça yemeği abi.
Evet abi. Evet abi, hoş geldin.
Başlayalım mı? Hoş bulduk.
Başlayalım abi.
Buyurun.
Hadi başlayalım. İlk başta tırnaklı ekmeğimiz geliyor değil mi?
Evet. Önce bir güzel pidemizi ısıtıyoruz ızgaramızda.
Hı hı. Olay burada başlıyor.
Evet. Buyurun. Beraber doğramaya geçelim.
Tamam, geçelim. Yiğit, burada sadece pideli paça yok değil mi? Çorba çeşitleriniz var.
Tabii tabii, kelle paça, ayak paça, işkembe, mercimek, tavuk suyu, bütün çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Hepsini kendi suyundan hazırlıyor çorbalarımızın abla.
Güzel. Kaç çeşit çorbanız var?
yedi çeşit çorbamız var.
Yedi. Bir de karşıda esnaf mutfak aynı isimle yemek yeriniz var değil mi orada da?
Evet.
Esnaf lokantası.
Evet evet, orası zaten iki yıla yakındır orayı işletiyoruz.
Hı hı. Allah utandırmasın, daim olsun.
Teşekkür ederiz.
Bereketli olsun.
Buyurun.
Evet, tırnaklı ekmeğimiz kesildi.
Kestik, tabağımıza aldık. Önce pidemizi bir duşunu aldıralım.
Kendi suyuyla ıslatıyoruz önce.
Tamamdır. Bolca su ekledin, ilk önce ıslattın.
Evet. Şimdi de kelle tanemizi atıyoruz.
Ömür uzatır bu ya abla. Yiğit, ömür uzatır bu ya.
Şifa kaynağı.
Şifa kaynağı.
Vallahi ya, şifa kaynağı bu.
Şifa kaynağı. Şimdilik de ayak paçamızı alalım.
Ha, onu da ekliyorsun.
Tabii olmazsa olmaz.
Of.
Bol kolajenli.
Pideli paçanın içinde hem kelle eti hem ayak eti var.
Evet. Yani ikisi muhakkak girecek değil mi?
Muhakkak olmazsa olmazı.
Hangi baharat geliyor?
Bu da kırmızı toz biber.
Hı hı.
Bu da çok ayrı bir lezzet verir. En son olarak bir tane de atom atıyoruz. Herkese afiyet olsun.
Olay budur diyorsun.
Evet.
Şimdi bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı bu şekilde yüz altmış T L abi.
yüz altmış T L.
Evet.
Tamamdır. Ee, peki biz neredeyiz? Bize bir açık adres ver abi.
Gaziemir Beyazevler Mahallesi'nde Optimum'un arka caddesindeyiz. altıncı Sanayi Sitesi'nin tam karşısına denk geliyor burası.
Hı hı, anladım. Bir de son olarak çorba fiyatları ne kadar abi?
Kelle paça, ayak paça, işkembe, sakatat çorbaları yüz elli T L.
Hı hı.
Ee, tavuk suyu çorbamız yüz yirmi T L. Mercimek ve domates çorbalarımız yüz T L abi.
Güzel. Elinize yüreğinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Ablacığım sana da teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Olay budur.